Bahse girerim, Galatasaray'ın şampiyonluk taktiklerinin ardındaki sırları bilmiyordunuz. Gelin bu taktik dehasının içine şöyle bir dalalım. İlk sırada ne var? dört iki üç bir dizilişi. Arkada dört tane kaya gibi defans oyuncusu var. Orta sahada da topa hakim iki oyuncu, İlerideki üç ofansif orta sahada tek forvete destek veriyor. Bu sistem sayesinde hem hücumda hem de savunmada denge kuruluyor. Sırada ne var? Önde baskı. Galatasaray'ın forvetleri ve orta sahaları rakip yarı alanda acayip bir baskı kuruyor, rakibi hataya zorlayıp topu da şipşak geri kazanıyorlar. Bu bitmek bilmeyen baskı rakibi sürekli diken üstünde tutuyor. Ve son olarak gelelim o meşhur kontra ataklarına. Savunmadan hücuma öyle bir hızla çıkıyorlar ki, break hem çok süratliler hem de pasları adrese teslim. Rakipleri bir anda hazırlıksız yakalayıp buldukları boşlukları da affetmiyorlar. İşte Galatasaray taktikleri böyle zafere çeviriyor. Aslanları desteklemeye devam edin.